Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle League of Angels oynuyoruz. Angels oynuyoruz. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Hemen e, League of Angels bölüm bir. Ben gene oynadım biraz. Benim için çok güzel bir oyun. E, arkadaşlar bu videoya artı beş like gelirse bu seriyi devam ettireceğim. Artı beş demişim. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Artı iki like gelirse, yani iki like ve üstü gelirse bu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Bu seri benim için güzel bir oyun. Ee, arkadaşlar bir milyon dört yüz sekiz yok. Evet, bir milyon dört yüz sekiz ya olmadı, neyse boşver. Altınımı görüyorsunuz zaten. yirmi altı tane elmasım var. yüz yirmi üç tane ekmeğim var. Oyunu bilmiyorsanız Google Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Hmm, ekmek. Başka yok. Ee, hepinize oyun tavsiye ederim. Etkinlik. Buradan bakalım hemen. Güzel şeyler varsa. Hmm. İki tane bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Açalım. Bakalım ne geldi. İsabet sancağı parçası geldi. Ve Anka'ya parçası geldi. Güzel. Hepsi güzel. Bakalım. on bin altın ve seksen X P geldi. Şimdi denemelerden bakalım mı? Ben bunları yapmış mıyım? Yok, bir tanesi kalmış arkadaşlar. Burada da açmadığım bir tane sandığımız var. Bunu da sizlerle beraber açarız. Şu bunu şu an <clears throat> siz göremiyor olabilirsiniz de. Ee, yüz yirmi binlik olanı yapacağız. Yapacağız. Hemen arkadaşlar benim askerlerim böyle. Kiralık asker diyelim. Bakalım neler var. Hmm. Şunu alalım. Rose King. Sonra savaşalım arkadaşlar. Bu oyun ücretsiz dediğim gibi. Bunları sürekli söylüyorum. Bazılarınız videoyu ilerletebiliyor. Arkadaşlar bunların canı azalmıyor. Çünkü burada altın topluyoruz. Bunun amacı sadece altın. Otomatik yapalım. Biz sadece izliyoruz arkadaşlar şu an. Yani ben sadece izliyorum. Otomatiğe aldım şu an. Kendi kendine savaşıyor. Ve şu an on bin civarında altın geliyor. yirmi bin oldu. Ne çabuk.
Arkadaşlar birazdan normal saldırı da yapacağız. Arkadaşlar e, bugün bayram. Bayramın ikinci günü. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Evet. E, sanki az bir şey can azaldı. Sanmıyorum. Koyuna dönüşmüş bir tanesi arkadaşlar. Aşağıdaki koyuna dönüşmüş. Ot yiyor. Bak, oo güzel vuruyor. Şu vampire benzeyen şey. Arkadaşlar bugün bayram diye bayramın ikinci günü. Arkadaşlar bayram bitene kadar günde üç video atmaya çalışacağım. Bayram bittikten sonra haftada üç atabilirsem atacağım. Haftada üç, günde bir yok. Günde bir video atacağım, atacağım arkadaşlar. Bakalım açabildik mi? Evet açabilmişiz arkadaşlar. Şimdi hepsini birden toplayalım. Ve kırk iki bin altın geldi. Gayet güzel. bir buçuk milyar bir milyar altı yüz bin altınımız oldu. Kahramanda ne bu ya? Demon Hunter alabiliyoruz. Hmm, otuz dört diyor. Onu yükseltebiliyor muyuz? Arkadaşlar eğitimden karakterlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Askerlerinizi. Benim burada bayağı bir kastım ben oyunu. beş yüz, beş yüz kırk bir nedir? Bu yedi bin beş yüz X P. Bu bin beş yüz, bu beş yüz, bu da altı yüz. Bu üç yüz veya üç yüzdü bu. Bu şu an oldu. Şu ikinci olan yirmi bir tane olan üç yüz veriyor. Ee, maceradan saldırı yapabiliyoruz. Hemen buradan maceradan saldırımızı yapalım. Ben ilerledim arkadaşlar gördüğünüz gibi. En son kayıp şansı geçmişiz. Bugün de üç video atmaya çalışırım. Bir sürü video çekeceğim. Depolayacağım bir yere falan gidersem diye YouTube'a atmak için. Depolayacağım. Yalnız bunlar bayağı güçlüymüş ya. Cidden. Otomatik. Öyle artık. Ya bu otomatik de arkadaşlar bazen kötü olabiliyor. Bazen kötü olabiliyor gerçekten. Demin boşu boşuna kullandım mesela. Bir tanesinin canı çok az kalmışken. Hop. Güzel vurdu demin. Arkadaşlar o vampir gibi olan, şu an elinde iki tane bıçağı olan en üstte.
Sağ en üstte. Ha, üçteymişiz. Hepsini birden. Arkadaşlar ben hepsini birden kullanıyorum son etapta. Tam da diğerini kullanacaktım ya. Neyse. Bugün bu videodan sonra bir Clash of Clans videosu. Ee, diğerini tam olarak bilmiyorum. <clears throat> Pardon. Bu oyun gerçekten çok güzel. Sel. Güzel. Hmm. Aslında o dönen şey vampiri kullanabilirim. Ya da kullanmayacağım daha. Yürüyüşleri çok şekil değil mi ya? Çok fena vuruyorlar. iki yüz beş altın nedir? Çok az. Yani benim için. Daha geçiyorlar bence. Oh my god. Alçak gönüllülüğün bana kendini kayalıklara doğru fırlatan ve kırılmayacak. Ya okuyamadım. Ne saçmalıyorsun sen? Aptallar, neden uğraşıyorum ki? Sizi öldüreceğim. Bu yeteneklerin yeterin ya öf. Daha söyleyemeden. Sen kime artistlik tasladın? Hepi, hepsi geberdi. Neyse. otuz üç otuz dört oluyoruz. Bir dakika. Görevden bir şey açılmış. Ne? doksan. Oo güzel. Başka ne var? Fırtına sunağı bölümünü tamamla Z. Arkadaşlar elit, elit de var. Biz şu an normaldeyiz. Elit daha güçlüler. Bu fırtına sunağı mıydı? Hemen bakalım. Evet. altmış elmas gelecek. <coughs> Pardon arkadaşlar. Video sekiz buçuk dakika olmuş. Çok çabuk. Nedense. Ve bunlar şu anki güçsüz gibi. Şu ortadaki gobline benzeyen şey bazen sinirlenince güçlü vurabiliyor. Evet, sinirlendi şu an. Yani güçlü değil de fazla fazla vuruyor. Demin bir tanesi koyuna mı dönüşmüştü sanki? Sanki öyle gördüm.
Oyunun sesini biraz kısalım. Bir iyidir. Ana üçte değilmişiz. Üçteyiz sandım. Hepsini birden kullandım. Neyse. Of. Üçte zormuş ha. Neden kullandıysam ya. Geberin. Ya of. Çok güçlü o ya. Ya of. İki yıldız aldık. Neyse. Demin yaptığım hatadan dolayı. Ana koyuna dönüşmüş. Minik koyun. Ana. Uf, ne biçim vuruyor. Geber. Geberttik arkadaşlar. Yendik. Aslında iki yıldız aldık. Tam yenemedik. Bu. Hadi be. Çok az kalmış level atlamamıza ya. Neyse. Bakalım. Oldu mu? Oldu. Gayet güzel. Diğeri neymiş? Şiddet yolu bölümünü tamamla. Acımasız burası. Evet. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Arenada başkalarına karşı savaşalım arkadaşlar. Günlük açılır. Bakalım en güçlüsü hangisi ise bu mu en güçlüsü? Hayır. Askerlerini görebiliyoruz. En güçlüsü bu. Gibi. Yani skorlara bakarsak en altta yazıyor. Meydan okuyalım buna. En yüksek skor olana. Yanlış şeyle girdik. Neyse. Yanlış bu. Eski kullandığım. Otomatik mi? Neden otomatik? Al işte. Adamın askerleri de güçsüzmüş yani. Yani tek attık. Bu ne? Tek attık. Geçelim hemen. Güçsüzmüş. Oo! yetmiş üç elmas geldi. Ödül. Güzel. Bin mi? Ya neden? on binmiş en yükseği. İyi. En yükseği. Başka en yüksek olan bu. Bunu yeneriz ya. Çok basit bu. Neden ya? elli elmas mı? Sizin için yapalım arkadaşlar. Sizin için. Meydan oku.
Hı. Sen, sen git. Sen de git. Sen, sen. Başka hangisiydi o? Şu muydu? Bakalım hangi... Yok o değildi, buydu. Bizimki on bir bin. Onunki kaçtı? altı binlerde bir şeydi. Bu savaşı daha yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu savaş sanki uzun sürecek gibi duruyor. Öldü bir tanesi onlardan. Bizde daha yaşıyorlar. Oo çok fena vuruyor ya. Hayır. O, o e, demin büyülü olan da çok fena vuruyor. Haha, kırk bir canlarını doldurdu. Devam edelim. Demek ki çok iyiydi. Ve ooo çok güzel. Hadi arkadaşlar sizin için bir tane daha saldırı yapayım. Hemen yaparsak onu e, güçsüzleri, hah, en güçsüzü. Hemen saldıralım arkadaşlar. Hemen saldırı yapmamız gerek. Çünkü videoyu hemen bitireceğim.
Saldırı biter bitmez videoyu da bitireceğim. Bunlar bayağı güçlüymüş yani.
En güçsüzlerine saldırdım da hemen bitsin diye. Bu da bayağı güçsüzmüş ya. Neyse. Onlardan bayağı bir kişi gitti. O çok fena vurdu ya. Ama az az vurdu.
Ya hadi çabuk olun.
Çabuk.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yendik. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.